Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte oldukça önemli bir ürüne yakından bakacağız. Elimde görmüş olduğunuz bu akıllı saat çocuklar için üretilmiş bir akıllı saat değil. Yaşlı ebeveynler için üretilmiş bir akıllı saat. Bunu sizlere net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü bu ürün sayesinde bizler uzaktan kişinin sağlık takibini yapabiliyoruz. Bildirimler alabiliyoruz, mesajlaşabiliyoruz. Sesli olarak da birbirimize iletişime geçebiliyoruz. Arama özelliği tabii ki de var. SOS olarak da burada bizlere bildirimler de gönderilebiliyor ve uygulaması gördüğüm en başarılı uygulamalardan bir tanesi. Bunu sizlere çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Hadi gelin şimdi çok fazla lafı uzatmadan ürün detaylarıyla başlayalım. Ürünün kutu içiyle başlayacak olursak kutudan ürünün kendisi, şarj kablosu, kullanım kılavuzu ve sim kart yuvası aparatı çıkıyor. Nano SD kartla birlikte sizler ürünü kullanabiliyorsunuz. Tasarım tarafına baktığımızda kaslı bir görüntü beklentiniz oluşabilir. Niye? Çünkü akıllı çocuk saatleri nasıl? Genelde yanları böyle plastik şişirilmiş, düşmeye, darbeye karşı dayanıklı falan diye. Ama şimdi bu ürünü kullanacak kişinin günümüzde normal bir insan olduğunu varsaydığımızda ki hani çocuklardaki akıllı saat gibi akıllı saatin koluna güzel durmayacağını bildiğinden takmak istemeyebilir. Bu sayede ebeveynlerinizi, yaşlarımızı yani dedelerimizi, anneannelerimizi, babaannelerimizi çok rahat bir şekilde ikna edebiliriz. Bunu sizlere net bir şekilde söyleyeyim. Ürün böyle dışarıdan bakılınca çirkin görünen bir tasarıma sahip değil. Bu gayet net bir olay. Hani bu gerçekten direkt anlaşılıyor. Ürünün sağ tarafına baktığımızda güç butonunu görüyoruz. Onun hemen alt tarafında SOS butonu karşımıza çıkıyor. 3 saniye basılı tutunca SOS de devreye girmiş oluyor. SOS gönderildiğinde ise her aile üyesine uygulama bildirimi ve SOS alarmının verildiğini bildiren bir SMS gönderiliyor. Bu mesajlarda ek olarak saatin konumu da yer alıyor. Bu bence oldukça önemli bir olay. Yani Allah korusun bir durum oldu, bir yere gidemedi, düştü, kaldı ki üründe zaten düşme algılama desteği de var. Buna birazdan değiniyor olacağım. SOS yardımıyla direkt saatin konumuna erişebiliyorsunuz. Zaten uygulamadan da konuma direkt olarak erişmeniz mümkün oluyor. Devam edecek olursak burada sim kart girişini merak ediyor olabilirsiniz. Ürünün sol tarafına baktığımızda sim kart yuvasıyla karşılaşıyoruz. Dediğim gibi en küçük sim kartla birlikte çalışıyor. Ek olarak çerçeve falan ihtiyacınız yok. Bunu söyleyeyim. Ürünün alt tarafına geldiğimizde ise sensörümüz ve manyetik şarj yuvamızı görüyoruz. Buraya manyetik şarj cihazımızı denk getiriyoruz ve ürünü şarj edebiliyoruz. Genel olarak ürünün tasarımı bu şekilde. Gelin birlikte bir de ekrana yakından bakalım. Burada 1.41 inç büyüklüğünde bir ekran görüyoruz. Bu ekran dokunmatik bir ekran ve AMOLED bir panele sahip. Çözünürlük 360'a 320 seviyesinde. AMOLED ekrana sahip olduğunu söylemiştim. Ekran parlaklığı ve canlılığı gerçekten oldukça yüksek. Ekran tepkileri ise fena değil. Akıcı bir ekrana sahip. Bunu sizlere söyleyebilirim. Ekranda beni üzen tek şey ekran kasa oranı oldu. Şimdi aslında şöyle. Evet, ben mesela mantık olarak baktığımda böyle bir akıllı saat kullanıyorum. Huawei'nin saati.
Daha büyükmüş ama buradaki amacı benim estetik durması. Evet, bu üründe amacımız biraz daha sağlık, biraz daha takip ama hani belki yeni versiyonda daha dikkat edilebilir. Çünkü genel olarak büyük siyah bir çerçevemiz var. Ancak içindeki ekran oldukça ufak. Yani bu sizleri yanıltmasın, çok büyük bir ekranla karşılaşmıyorsunuz. Burada böyle bir durum söz konusu. Menülere bakacak olursak çağrı, kişiler, adım sayar, nabız, düşme algılama, uyku hatırlatıcı, alarm, sohbet ve ayarlarla karşılaşıyoruz. Uyku hatırlatıcı birleşik oldu. Uyku ve hatırlatıcı ayrı detaylar, haberiniz olsun. Üründe ilaç hatırlatma desteği bile bulunuyor. Daha ne olsun yani, değil mi? Devam ettiğimizde bu üründe bir düşme algılama özelliği var. Burada markanın vermiş olduğu bilgi var. Ondan sizlere bahsetmek istiyorum. Saatiniz entegre bir hareket sensörü aracılığıyla bir düşüş olduğunu algıladığında 60 saniye içinde önceden tanımlanmış kişilere bir uyarı gönderiyor. Aynı zamanda kullanıcı tarafından iptal edilene kadar iki kısa zil ve uzun bir titreşim oluyor. Yanlış alarm durumunda ise kullanıcı 60 saniye içinde iptal tuşuna basarak bu uyarıyı göndermeyi iptal edebiliyormuş. Bir uyarı başarıyla gönderildikten sonra saat daha önce görmüş olduğunuz normal ana menü ekranına geri dönmüş oluyor ve uygulamaya geçip geri kalan özellikleri bizler kullanabiliyoruz. Yani aslında düşme algılama özelliği sonrasında sizlere bildirimler geliyor. Tamamıyla uyarı gönderme işlemi bitince normal ana ekrana kendisi geri dönüyor. Haberiniz olsun. Zaten ebeveynlerimizde ya da yaşlılarımıza neden bizler bunları istiyoruz? Hani Allah korusun bir sağlık durumunda, bir düşme durumunda ki örnek veriyorum evde yalnız bırakıyoruz. Aklımız kalmasın. Bunları gayet güzel bir şekilde yerine getirebilen bir üründen burada bahsetmiş olduk.
Herkese selamlar. Şu anda bu duymuş olduğunuz ses TCL'in akıllı saati üzerindeki mikrofondan karşı tarafa iletiliyor. Ürünün mikrofon performansı duyduğunuz şekilde. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Örnek veriyorum, telefondan konuşulduğu zaman akıllı saate gelen sesin ses yüksekliği de gayet başarılı. Yani karşılıklı iletişim gayet güzel. Aklınızda herhangi bir soru işareti olmasın. Bence ürün mikrofon performansı açısından da gayet güzel bir deneyim sunuyor. Sizler de yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Ürünün mikrofon performansı bu şekildeydi.
Hadi gelin şimdi akıllı özellikleri bir de mobil uygulama üzerinden yakından bakalım. Mobil uygulaması gerçekten oldukça başarılı. Şimdi ekran kaydını başlattım. TCL Connect uygulaması üzerinden bizler saati kontrol edebiliyoruz. Tıklayalım. Evet, bakın Ali diye bir isim verdim. Tıkladığımızda direkt olarak saatin konumu açıldı ve güncelleme geldi şu an. Güncellemeleri yapmanız önemli. Ben şu an videoda olduğumuz için güncellemeyi gerçekleştirmiyorum. Bakın burada canlı olarak canlı izlemenizi aktif edebiliyorsunuz. Bakın burada ne de seviyede olduğu görünüyor. Adım olarak neler yaptığını görebiliyorsunuz. Bakın. Ben bugün bu saatle birlikte yol aldım ve bu testi bilerek önemli gördüğüm için gerçekleştirdim. Bakın Pendik'ten nerelere gittiysem bütün her şeyi bana burada detaylı şekilde gösteriyor. Ve hepsini böyle adım adım gösteriyor. Bak Beşiktaş'a gittim, Beşiktaş'tan döndüm.
Ofise geldim. Şu an ofisin olduğu konumdayım. Yani bugün aslında baktığımızda oldukça fazla yapmış olduğum aktiviteyi bana net bir şekilde göstermiş oldu. Bu görmüş olduğunuz ufak ufak noktalar da aslında benim tam olarak yürümelerimi belli eden detaylar. Haberiniz olsun. Bu çizgilerse metro kullanımları. Öyle bir durum söz konusu. Geri geliyorum. Bu kısım genel olarak bu şekilde bakın. Sol üst tarafta bir yaprak var. Buradan sağlık verileri takip edebiliyor. Yani uyku süresini bizler buradan takip edebiliyoruz. Bakın burada ne kadar adım atmışım, kalori yakmışım. Onlar da görünüyor, gün gün görünüyor. Ben saati koluma takmamıştım. Ondan dolayı burada bir ölçüm gerçekleştiremedim. Ayrıyeten alt tarafında bir bakın mesela nabız ölçümü kısmı var. Yine saat nabız ölçümü gerçekleştirebiliyor. Bu da aslında uzaktan yaşlarımızın sağlık durumları hakkında bilgi almamızı sağlayabilecek seviyede gayet yeterli bilgiler. Ve genel olarak baktığımızda da bu kısım bu şekilde konumu direkt olarak bize gösterebiliyor. Ve konum doğruluğu açısından da oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani neden bunu diyorum sizlere? Bakın telefonum daha uzakta görünüyor ama saatin konumu daha doğru. Yani <laughs> böyle bir durum söz konusu. Sohbet bölümüne geliyoruz. Bakın burada Ali ile direkt bir görüşmem var. Bir de Ali'nin ailesi var. Sizler buraya birkaç kişi ekleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum siz babanızın hesabını eklediniz. Kardeşiniz var. Kardeşiniz de babanızla birlikte sohbet edebiliyor. Ben mesela Ali'ye bir mesaj göndermişim. Bir fotoğraf. Bu fotoğrafı saat üzerinden bizler görebiliyoruz, açabiliyoruz. Ayrıyeten sesli mesaj olarak da karşılıklı iletişime geçebiliyoruz. Ses yüksekliği gayet başarılı. Birbirinizi çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Konuşmalar da gayet net. Hani bunu da söylemek istiyorum. Aşağıdan sağ tarafta arama kısmını görüyoruz. Burada da direkt numara bölümü var. Aramaya tıkladığımızda direkt arama gerçekleşiyor ve saatle görüşebiliyorsunuz. Aslında normal numarayı arar gibi de aradığınızda saatten çalma işlemi gerçekleşiyor. Daha fazla bölümüne geldiğimizde ise saatle alakalı aslında ek özelleşmeleri görüyoruz. Güvenli bölge var. Saatin olduğu bölge dışına çıkması durumunda bildirimler alıyorsunuz. Hatırlatıcı var, alarm var. Sağlık bölümünde dediğim gibi az önce bakmış olduğumuz detaylar karşımıza çıkıyor. Yani genel olarak ürünün yapısı bu şekilde. Benim gördüğüm en mantıklı akıllı saatlerden bir tanesi. Özellikle günümüz koşullarında hani aklımız hep bir yerlerde kalıyor. Yani kalmıyor değil. Bu gerçekten oldukça çok başarılı. Çünkü uzaktan her şeyi takip edebiliyorsunuz. Allah korusun bir düşme durumunda da sizlere bildirim gönderdiği için, SOS uyarısına sahip olduğu için gayet mantıklı bir ürün. Belki ne olabilirdi bu üründe? Hani yavaştan da uygulamanın ekran kaydını kapatayım. Ne olabilirdi bu üründe beni mutlu edebilecek? Bu ürün daha ince bir ürün olsaydı, hani daha hafif bir ürün olsaydı belki daha iyi olabilirdi. Çünkü baktığımızda onların kolunda uzun süre durmasını isteyeceğimiz ürünlerden bir tanesi. Bu arada eklemek de istiyorum. Atladığımı fark ettim. Bu üründe IP67 sertifikası bulunuyor. Ürün suya karşı, toza karşı dayanıklı. Yani örnek veriyorum işte sulu kullanımlar yaptığında işte abdest aldı, çıkardı, kenara koydu, taktı filan. Aklınıza bir soru işareti kalmasın. Benim bu üründen tek beklentim hani belki yeni versiyonda ne olabilir? Daha ince, daha hafif bir ürün. O da gerçek olabilir mi? Onu da ilerleyen dönemlerde görüyor olacağız. Şimdi gelelim şarj kısmına.
Üründe 600 mAh büyüklüğünde bir batarya var. 120 saat gidebiliyor ancak bu tamamıyla kullanıma bağlı. Neden diyorum? Şu an ürünün şarjı %49. Dün ne yaptığımı söyleyeyim. Dün ürünü şarjdan çektim. Hiçbir şekilde bir kullanım gerçekleştirmedim. Ürünü şarjdan çektiğimiz saat yaklaşık 2.30-3'e geliyordu. Ve video çektiğimiz saat de şu an 3.30. Yani tam olarak 24 saatlik bir veri. 24 saatte hem gezmiş olduğum rota hem de genel kullanımımla birlikte, ki ürünü azıcık kullandığımı da söyleyebilirim. Şarjı şu an %49. Hani baktığımızda normal bir kullanımda bir günü çıkartabilecek durumda görünüyor. Ama burada şunu da gözetmek lazım. Şimdi bu ürünün şarjını günde bir yapacaksak, örnek veriyorum bizler ebeveynlerimiz ya da yaşlıları takip edeceksek, bunun şarjını genel olarak gün içinde yapması lazım. Yani gece kolunda olsun. Ben bu kafadayım, bu düşüncedeyim. Allah korusun bir suya kalktı ya da işte gece uykusundayken kalp ritmi yükseldi. Bunları takip edebilmek, bunların bildirimini alabilmek önemli. Şarja takacaksak da bence gün içinde müsait bir vakitte şarja takılıp şarjı dolduktan sonra gece kolda olmalı diye düşünüyorum. Bu benim görüşüm. Ve yavaştan da bir genel değerlendirme yapıp videonun sonuna doğru gelmek istiyorum. Kullanımı basit. Gerçekten oldukça basit. Ekranı gayet tepkisel. Bakın telefon kullanımı gibi kullanıyorsunuz. Burada adım sayar seçeneğimiz de var zaten. Direkt adımlarımızı kod edebiliyoruz. Mesela 3400 adım saymış benle birlikte. Ama dediğim gibi burada adımları sayarken yüksek ihtimalle konumdan baz almış bunu. Çünkü saat kolumda değildi, çantamdaydı. Bilerek böyle bir kullanım yaptım. Ve genel olarak ortaya çıkardığı sonuç da bu şekilde. Uygulaması oldukça başarılı. Bence böyle bir üründe zaten en önemli kısım uygulama. Konum doğruluğu çok önemli. Sağlık takibi yapılabiliyor. Daha ne olsun? Yani ben başka bir şey demiyorum. Düşme algılaması da olan bir ürün. Ve yavaştan da videonun sonuna geliyorum. Bu videoda sizlerle birlikte bence TCL'in çok mantıklı bir ürüne yakından bakmış olduk. Ben bu ürünü görmemiştim. Bizim ekibimizden Cem abi dedi ki böyle böyle TCL'in bir ürünü var. Duyunca bir şaşırdım çünkü aklımızda bir şey kalmış. Bu saatleri çocuklar kullanır. Ama aslında bakınca çok mantıklı gelen bir ürün oldu. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer ürüne ulaşmak isterseniz açıklama kısmına link bırakacağız. Oradaki linkten de sizler ürüne ulaşabileceksiniz diyorum. Ve yavaştan da videonun sonuna geliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.